Değerli yönetici arkadaşlarım ve e, zahmet edip programımıza iştirak eden kıymetli arkadaşlar.
İzmit Türk Ocağı Başkanı Ali Yıldız, yedep kapsamında gerçekleştirilen projeleri kabul edilmesi nedeniyle açıklama gerçekleştirdiler. Başkan Yıldız, Kocaeli'nin yerel değerleri Türk Kültürü hazineleri gençler ile buluşuyor projemiz ile Kocaeli'nin değerlerini tanıtmak ve bu noktada projelerimizi arttırmak hedefindeyiz, dedi. Proje yürütücüsü Tuğrul Gök'te bilgilendirmelerde bulundu.
Bugün burada e, Kocaeli'nin yerel değerlerini ve Türk kültür hazinelerini gençlerle buluşturacağımız e, kentimizde e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi e, başlığı altında e, yerel destek programları bünyesinde gerçekleştireceğimiz bir programa, programın sunuşu, tanıtımı ile ilgili bir açılış programına sizleri davet ettik. Sizler de zahmet ettiniz, geldiniz. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, programın e, amacını, e, programdaki hedeflediğimiz e, meseleyi sizlere e, yönetici arkadaşım Tuğrul Gök Beyefendi arz edecek. Ben hepinizi e, saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Buyur Tuğrul.
Değerli katılımcılar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz Kocaeli bizim mihenk taşımız, ekmek noktamız, davamız. Ee, tarihi değeriyle çok eskilere kadar, Bitinya'ya, Roma'ya kadar, hatta daha öncesine kadar mazisi olan çok kıymetli bir şehir. Bu şehirde tabii en önemli değerlerimizden bir tanesi, belki de e, müteşekkir olmamız gereken Akçakoca Bey'le başlayan bir e, Osmanlı ile beraber başlayan bir Türk kenti olması. Sadece İzmit'iyle değil, Kandırası'yla, Karamürseli'yle, Gebze'siyle bir bütün halinde topyekün bir e, değerimiz olan bir şehir olması. Bu noktada gençlerimizin hem kentlilik bilinci hem hemşehrilik duygularını geliştirmek hem de tarihlerine haiz olmalarını, tarihi değerlerine sahip olmalarını sağlamak için Türk kültür hazineleriyle gençlerimizi bir araya getireceğiz ve bunu Kocaeli özelinde Kocaeli'nin yerel değerleriyle birlikte yapacağız. Dediğimiz gibi Kocaeli çok önemli bir kent. Özellikle sanayi atılımlarıyla beraber, Cumhuriyet'le beraber çok daha ekonomik bir değer kazanıyor. Bunun neticesinde göç almaya başlıyor ve gelişmeye başlıyor. Bu bizim kentimizin hem Kocaeli olmanın hem de köklerinden gelen bir Anadolu kültürünün yegane buluştuğu e, özel bir yere taşıyor. Dolayısıyla en önemli kentlerden bir tanesi Anadolu'nun İstanbul'a da bir önceki adım.